Arkadaşlar, bugün sizlere Şubat ayının M harfinin yorumuna başlıyoruz. Manisa'nın M'si. Evet arkadaşlar, birisi bir kız arkadaşınız da olabilir. İki bayan karşılıklı böyle bir acelecilik bir hali var. Yani bu birinin acelesi yok. Birinin böyle acele bir şekilde gelmiş bir şeyler anlatacak karşısındakine. O bir şeyler anlattığı zaman da o karşıdaki de hemen böyle bir harekete geçecek. Ama güzel bir şekilde yani bu karşınıza gelecek olan arkadaşınız her kimse güzel bir konu hakkında bir şey anlatacak. Siz de tabii ki hemen de bir harekete geçeceksiniz. Ha, iyiye giden bir şeyiniz olacak. Yani o konu hakkında bir yoğunlaşma olacak. Siz zaten uzun zamandır bu aranızdaki konuşmayı bekliyordunuz ama bunu halletmek için de bir harekete geçeceksiniz. İyi anlamda, kötü bir şey yok. Evet arkadaşlar, yine biriyle böyle bir tokalaşma olacak. Bu tokalaşma da sanki yeni tanışmış biri olarak ilk olarak yani yeni bir duygusal anlamda bir teklif aldığınız kişiden ilk buluşma yapacaksınız. Birbirinizi tanıma bir dönemine gireceksiniz. Evet arkadaşlar, yine bu yorumumuzda dargınlar var. Bakın arkadaşlar, yine dargınlar var. Ama bu dargınlardan da en çok üstüne düşen bayandır. Yani karşısındakini bir türlü bir şekilde bazı şeylere ikna edemiyor. Çok uğraşıyor, çok çaba gösteriyor. Yani bu karşısındaki de biraz vurdum duymaz gibi bir hali var. Yani bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Yani bu bayan kızımız da tabii ki her şeyi üstlenmekte de olmuyor. Tek başına bazı şeyleri mücadele etmeye çalışıyor. Şimdi arkadaşlar bu anlattığım duygusal anlamda, yanlış anlamayın, duygusal anlamda yani. Evet, aralarında böyle bir gel git bir şeyler uğraşılıyor yani. Bir şeylerin mücadelesi veriliyor ama şu an bu ikisinin arasındaki olan şey de beklemede. Bakın sabretsinler, bakalım bunun sonu nereye varacak. Evet arkadaşlar, yine bir göz aydınlığınız var. Hanenize müjdeli bir haber gelecek. Uzun zamandır da beklediğiniz bir haber olabilir. Bu hanenize gelecek. Evinizin içerisinde bir neşe, bir sevinç yaşayabilirsiniz. Bir gelin kızımız çıktı. Evet arkadaşlar, kucağında da bir küçük kız bebek var. Evet, bu evlenecek olan kızımız da kimse ilk olarak da kucağına demek ki bir kızı olacak. Yani gelinliği giymiş, kucağına da bir kız bebek.
İşte hayırlı uğurlu olsun. Hayırlısı olsun diyelim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, yine böyle bazı duygusal anlamda yaşayan çocuklarımızda yine istemeyen aileler var. İkna edilemiyor. Böyle bir çekişmeli bir süreç yaşanıyor. Şu an bunlar aile olarak her iki tarafta bir anlaşmaya varamıyorlar. Varamıyorlar. Tabii ki bu çocuklar da bu duruma üzülüyorlar. Yani anne babalar olarak da tabii ki sizler çocuklarınızın iyi olmasını istersiniz. Herkes ister. Ama yine bir şekilde yardımcı olun. Eğer kafanızda bazı şüpheleriniz varsa, anne baba olarak bazı şüpheleriniz de varsa tabii ki hiç kimse istemez çocuğunun kötülüğünü de yine iyi olarak, güzel konuşarak durumları halletmeye çalışın. Ancak ben bunu diyebilirim sizlere. Evet arkadaşlar, bir toplu para görünüyor. Bir toplu para görünüyor. Ayrıyeten bu toplu para görünüyor. Güzel şeylerde kullanacaksınız. Böyle bir ne bileyim bir ehliyet gibi bir araba peşinde koşan çocuklarımız bir ehliyet konularında uzun zamandır kaybediyor. Ama bu sefer inşallah şans onlardan yana olur. Ayrıyeten de böyle bir koyu renkli bir araba almak isteyen arkadaşlar da kimse alacaktır. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın, hanenizin dışında bir köpeğiniz var. Bir köpeğiniz var. Isırmak çabasındadır. Yani bu bir ilişki yaşanılmış, bitilmiş. Siz o defteri kapatmışsınız ama nedense bu karşıdaki kişi sürekli bu ilişkiyi böyle hortlatmaya çalışıyor arkadaşlar. Yani debertiyor. Yani zaten o karşısındaki kişi bunun yaptığı zalimliğinden çok çekmiş. Ha bu köpek olan kişi sanki tekrar o karşısındaki kişiyi kazanmaya çalışmaya çalışıyor. Yani onun tekrar elde etmeye daha doğrusu çalışıyor ama son pişmanlıkta fayda etmez. Artık yapacak bir şey yok. Bu böyle ama biraz ilişkinize burnunu sokmaya çalışacak ama etrafınızdan oldukça uzak tutmaya çalışın. Evet arkadaşlar, Bir kalp çıkmış, kalp dolu, boş değil. Bu her iki tarafında kalbi böyle güm güm atıyor. Ha bunlar ikisi de şu an ilişki, iyiye giden bir ilişki durumları var. Fakat evlilikle noktalanmasını istiyorlar ama biraz sabırlı olmaları lazım. Ekonomi yönden daralma var, kısıtlık var. Yani sevgilerin herhangi bir şüphe yok. Yani her iki tarafında birbirine karşı bir ihaneti de yok. Biraz da bu işi sonlandırmalarının neticesi maddi durum sıkıntıları var. Biraz sabretsinler. Biraz sabretsinler. Harfler var. Evet, harfleri ben sıralayacağım. A, T, L, S, B, Bursa'nın B'si, C, Ç, E, en son harfimizde arkadaşlar K. Bu saydığım harflerden bir barışma var. Dargın olanlardan barışma var. Bazılarından ise biraz yani iş konularında biraz sıkıntı var. Yani işsiz olan kişilerde biraz sıkıntılar var ama iş haberlerini alacaklar. Biraz sabretsinler. Biraz sabretsinler arkadaşlar. Evet. Bugünkü Şubat ayımızın M harfini burada tamamlamış oldum arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyenler WhatsApp'tan 0541 303 63 71'den ulaşabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.